Günaydın, mutlu günler sevgili seyirciler. Sağlıklı Yaşam'a hoş geldiniz. Bakalım bugün Sağlıklı Yaşam'da hangi konuyu işleyeceğiz?
İdrar kaçırma hangi sıklıkla olursa doktora başvurmak gerekir. İdrar kaçırmanın sebepleri neler? Mesane sarkmasının sebepleri nelerdir? Tüm sorularınız için kadın hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Fuat Demirci stüdyomuzda.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Sağlıklı Yaşam'da bugün çok değerli bir konuğumuz var. İdrar kaçırmayı konuşacağız. Tüm bayanları, bu sorunu yaşayan tüm bayanları ekran başına davet ediyorum. Canlı yayındayız, programımıza katılabilirsiniz. Utanmadan, sıkılmadan telefon edip tüm sorularınızı değerli hocamıza sorabilirsiniz. İsminizi vermenize şart değil. Hemen telefon numaralarını hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralı telefonlardan canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Evet, bugünkü konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Fuat Demirci bizlerle birlikte. Ayrıca Türk e, Ürojinekoloji Derneği Başkanı oluyor kendisi. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet hocam, idrar kaçırma aslında bayanların belli bir yaştan sonra çoğunda sık sık görülen bir olay. Öncelikle idrar kaçırma nedir ve e, çeşitleri var mıdırla başlamak istiyorum.
Yani idrar kaçırma, idrarı kontrol edememe, in, idrar yapmayı e, kontrol edememedir. Kadınlarda iki şekilde idrar kaçırmayı daha sık görüyoruz. Bunların daha sık gördüğümüz özellikle öksürüp aksırma sırasında stres tipi idrar kaçırma diyoruz. Bir de ani olarak tuvalete yetişemeden idrar kaçırma var. İkisi birlikte görülen kadınlar da var. Genelde böyle tablo.
Evet. Peki hocam, e, mesane sarkması nedir? Mesane sarkması, sarkması ile ilgisi var mıdır idrar kaçırmanın?
Ee, bazı kadınlarda idrar torbasının sarkmasıyla birlikte idrar kaçırma görülebilir.
Hı hı.
Ee, genelde e, vajenin ön duvarını oluşturur idrar torbası. Ee, vajenin ön duvarının sarkmasıyla birlikte idrar kaçırma daha sık görülür.
Peki sebepleri nedir? Mesela iri bebek doğurma ya da hani e, zor doğum bunun idrar kaçırmaya sebep midir ileride?
Ee, birden çok sebebi var.
Hı hı.
Özellikle doğumla ilişkili faktörler önemli. Çok sık doğum yapma, çok sayıda doğum yapma, iri bebek doğurma, e, evde doğum, uzamış doğum eylemi, e, yine eğitimsiz ebeler tarafından doğurtulması kadınların bu tip sorunları tetikliyor.
Hı hı.
Bunun yanında e, uzun süreli kabızlık, kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, astım, kronik bronşit gibi e, aşırı kilo da idrar kaçırmayı tetikleyen faktörler.
Evet. Peki hocam, e, gençlerde doğum yapmamış bayanlarda da gözükebilir mi bu olay?
E, gözükebilir. E, şöyle doğum dışı nedenlerle, Obezite, kilo problemi olanlar, akciğer hastalığı problemi olanlar. Ee, bunun dışında bazı genetik faktörler var. Bazı kadınlarda bağ dokusu daha gevşek oluyor. Bunlarda hem e, genital organ sarkmaları hem de idrar kaçırmayı daha sık görüyoruz.
Peki mesane sarkması kabızlığı tetikler mi veya tetiklediği hastalıklar var mıdır?
E, kronik kabızlık e, idrar kaçırmayı tetikleyebilir ya da pelvik tabanı bozabilir.
Evet.
Pelvis tabanının üzerinde bir yük oluşturduğu için sürekli ıkınarak e, büyük abdestini yapma hem e, idrar kaçırmayı hem de genital organ prolapsuslarını, sarkmalarını tek, e, için bir faktör oluşturabilir.
Peki hocam idrarı tam e, boşalt, boşalmama hissi, e, bunun mesane sarkması ile ilgisi var mı?
Şimdi şöyle, e, genellikle idrar torbası sarkmalarında eğer hafif bir sarkma ise hasta öksürüp aksırdığında idrar kaçırır. Ama bu sarkma eğer ilerlemişse, ki bazı hastalarda vajen tam ters dönüyor ve dışarıya doğru sarkıyor, o zaman idrar kaçırma yerine hasta idrarını yapamıyor.
Evet.
Hatta bazı hastalarımız elle yardımla önce idrar torbasını yukarı itiyorlar, sonra idrarlarını yapabiliyorlar.
Evet. Menopozun ilişkisi var mı hocam?
E, menopozda şöyle, e, normalde östrojen hormonu kadınlarda önemli bir hormon ve doku direncini sağlayan e, bir hormon. Menopozda bildiğiniz gibi östrojen çekiliyor, düzeyi düşüyor ve buna bağlı olarak da doku direnci azalıyor, dokuların esnekliği azalıyor.
Evet.
Eğer e, bir zeminde başka faktörler varsa o zaman idrar kaçırma ya da genital organ sarkmaları daha fazla görülüyor menopozdaki hastalarda.
Peki mesela e, herhangi bir sebeple kanser olabilir, rahimin alınmasıyla e, bu idrar kaçırmayı bu olay tetikler mi? Ya da her ameliyat olan rahimini aldıran kişide idrar, sark, idrar kaçırma gözükür mü?
Bu konu tartışmalı bir konu.
Evet.
Yani bazı çalışmalarda rahmin alınması idrar kaçırma için bir e, zemin oluşturuyor deniyor. Bazı çalışmalarda etkisi yok deniyor. Ama genel anlamıyla baktığımızda eğer hastanın hafif bir sarkması var ve ameliyat sırasında ona yönelik bir işlem yapmıyorsa e, rahim alındıktan sonra idrar kaçırabilir bu hastalar ya da e, vajen tepesi rahim alındıktan sonra dışarıya doğru sarkabilir ki biz buna kaf prolapsusu diyoruz.
Peki hocam, e, tansiyon ilaçları ile ilgisi var mı? Ta, sürekli tansiyon ilacı kullananlarda bu idrar kaçırma olayı görülür mü?
E, şöyle, tansiyon ilaçları e, vücuttan su atılımını artırıyor. Böbrek, böbrekler ve idrar torbası yoluyla. Ya, e, bu tip ilaçları alan kadınlarda idrar torbası daha hızlı doluyor ve bu e, idrar kaçırma hissini oluşturabilir.
Genellikle her bayanda belli bir yaştan sonra, yaşlandıktan sonra diyelim, olur mu idrar kaçırma?
E, genellikle olmaz. Bir kere şunu koymak gerekiyor. Hı hı. İdrar kaçırma bir hastalıktır ve tedavi edilmesi gerekir.
Evet.
Ki günümüzde de bunun modern basit yöntemleri vardır. Bunu kabullenmek gerekir.
Evet.
Bunun hastalar tarafından da kabul edilmesi gerekir. Ama bizim e, Türkiye'de yaptığımız bir çalışmada Türkiye'deki idrar kaçıran ve E, sağlık yardımı alması gereken, tedavi yardımı alması gereken hastaların yüzde seksenine yakını bunu normal bir olay gibi algılıyorlar. Yani ben doğum yaptım, bir, birden çok doğum yaptım, kaçırıyorum ama komşum da kaçırıyor, arkadaşım da kaçırıyor gibi bakıyorlar olaya.
Evet.
Yani bu bu çalışma on beş yıl oldu bu çalışmayı yapalı. Bu on beş yıl süresinde bizim dernek olarak çalışmalarımızla da bu konuda ciddi farkındalık yarattık ve şu an hekimler için de hastalar için de idrar kaçırma bir hastalıktır ve tedavi edilmelidir. E, Hastalarımız da bizden daha fazla tedavi, tedavi talep ediyorlar.
Evet, aslında sosyal hayatı da olumsuz etkileyen bir durum.
E, Çok ciddi etkiliyor. Yani e, idrar kaçıran hastalar e, etrafı rahatsız etmemek için kendilerini evle sınırlı tutuyorlar.
Hı hı.
E, komşu ziyaretlerine gitmiyorlar ya da yapmaları gereken alışveriş, pazar, çarşı gibi işleri yapmıyorlar ve bu ciddi bir e, depresyonu da birlikte getiriyor. Yani hastalar bir süre sonra ciddi depresyon yaşıyorlar.
Evet. Peki hocam, gebelikte de idrar kaçırma olabiliyor. Bu geçici bir durum mudur? Gebelikten sonra da bu durum devam edebilir mi?
Gebelikte pelvis tabana ve idrar torbasına bir bası olduğu için rahimin büyümesiyle birlikte idrar kaçırması normal kabul edilebilir. Ama genellikle idrar kaçıran hastaların büyük bölümünde gebelik sonrasında düzelme oluyor.
Peki e, bu Parkinson hastalığının bir bulgusu olabilir mi hocam? Bununla ilgisi var mı ya da?
Şimdi bazı sinir hastalıklarında idrar kaçırmanın özellikle acil idrar kaçırma tipi ki biz buna aşırı aktif mesane diyoruz. Bu görülebilir.
Evet.
Aşırı aktif mesane e, hasta ani olarak idrar yapma hissi oluşturur, oluşur hastada. Bunu algılar ve e, tuvalete yetişemeden de idrar kaçırır. Buna aşırı aktif mesane diyoruz.
Hı hı.
Bunun e, doğumdan daha çok, doğumla ilişkili faktörlerden daha çok e, bazı sinir hastalıklarıyla ilişkisi var. Bunlardan biri Parkinson, multipl skleroz olabilir. Yine diyabetin e, ilk bulgusu olabilir bu.
Evet.
Diyabetik nöropati de görülebilen bir şeydir. Bunun yanında e, bu tip idrar kaçırma, özellikle aşırı aktif mesane, acil tuvalete yetişemeden idrar kaçırma e, yine şişmanlarda görülebilir.
Hı hı. Evet.
E, ama nedeni belli olmadan da, yani bu hastalıklar dışında da e, asıl hastalarımızın çoğunda herhangi bir neden bulmadan bunu saptıyoruz.
Evet, bu olabilir.
Aşırı aktif mesaneyi saptıyoruz. Hastanın herhangi bir sinir hastalığı yok. Bir zeminde herhangi bir problem yok ama ani olarak idrar yapma hissiyle birlikte idrar kaçırıyor ya da çok idrara çıkıyor. Bu ikisi birlikte de olabiliyor.
Peki şeker hastaları daha çok bu sorunu yaşıyor galiba. Neden acaba?
Şeker hastalarında da e, yüksek glikoz düzeyi e, sinirleri olumsuz etkiliyor. Olumsuz etkilenen sinirlerden e, bir grubu da özellikle idrar torbası sinirleri ve e, ani idrar yapma hissiyle birlikte idrar kaçırırlar ya da çok sık idrara çıkarlar. E, E, şeker hastaları için ilk bulgu bu olabilir. Yani bazen hasta gizli şeker vardır ama gizli şekerin ilk bulgusu bu şekilde e, ani olarak tuvalete giderken idrar kaçırma olabilir.
Peki hocam, e, özellikle öksürürken biraz önce de bahsettiniz ama e, belli bir yaştan sonra mesela altmış yaşın üstüne bakarsanız bayanlarda öksürüp aksırırken idrar kaçırma oluyor. Bunun sebebi nedir?
Şimdi e,
İnsanlar bunu pek önemsemiyor. Biraz önce dediğiniz gibi hani hastalık olarak görmüyor. Hani öksürüyorum, kaçırıyorum. Bunu herkeste var. Hatta gençlerde bile olabiliyor diyorlar ama aslında bu bir tedavi edilmesi gereken bir hastalık.
şimdi orada ölçümüz şu, bir kere biraz önce de söyledim, bu bir e, hastalıktır ve biz buna stres tipi idrar kaçırma diyoruz. Yani hasta öksürüp aksırdığında, pelvis tabana yük bindiğinde idrar kaçırıyor. Bu bir hastalıktır ve tedavi edilmesi gerekir.
Evet.
Genelde nedeni de, bunun nedeni de pelvis tabanı olumsuz etkileyen faktörlerdir. Obezite, öksürük, doğumla ilişkili faktörler ve bunun tedavisi kolay. Yani öksürüp aksırmayla hasta idrar kaçırıyorsa bunun günümüzde tedavisi kolay. Geçmişte bundan on beş yirmi yıl önce bu tip hastalarda ciddi ameliyatlar yapılıyordu hastanın tedavisi için. Hı hı. Karın açılıyordu, hasta genel anestezi almak zorundaydı. Hastanede en az iki üç gün kalmak zorundaydı ve ameliyat başarısı da sınırlıydı. Ama günümüzde kullandığımız yöntemlerle hı hı. bu konuda e, özellikle idrar kaçırma tedavisinde, bu tip idrar kaçırma tedavisinde son on beş yirmi yılda ciddi değişiklikler olmuştur.
Evet.
Bu tip ağır ameliyatlar yerine yaklaşık on beş yirmi dakika süren, lokal anesteziyle bile yapılabilen, hı hı. hastanın hastanede kalmasını gerektirmeyen ameliyatlarla yüzde doksan doksan beş civarında bir başarı sağlıyoruz.
Evet, tedavi şekline değineceğiz sevgili izleyicilerimiz. İkinci yarıda çok geniş bir şekilde aslında nasıl tedavi ediliyor buna değineceğiz. Hemen telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralı telefonlardan sağlıklı yaşamı arayabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hocam mesela sıkışınca idrarımızı birçok birçok insan tutuyor. Hemen gidip tuvalete ihtiyacını görmüyor. Ve doğal olarak da kaçırma oluyor. Bu normal midir?
Şimdi eğer çok sıkışırsa hı hı. kadınların idrar kaçırması normal. Niye normal? Çünkü erkeklerden farkı şu. Normalde idrar torbasından dışarıya akan bölüm, biz buna üretra diyoruz. Hı hı. Kadınlarda dört santimdir. Erkeklerde daha uzundur ve uzun olduğu için de kontrolü kolaydır. Ama kadınlarda dört santim olduğu için kontrolü zordur. Eğer doluyken e, bazı ani hareketler ya da e, stres sırasında kaçırılabilir. Daha çok buradaki ölçü şudur. İdrar kaçırma hastanın sosyal hayatını etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Hayat kalitesini bozuyor mu, bozmuyor mu?
Evet.
Hayat kalite, e, tedavi yaklaşımına da bunu kriter alıyoruz. Hastanın hayat kalitesi bozuluyorsa o zaman tedavi ediyoruz ya da öneriyoruz. Tedavi öneriyoruz.
Peki hocam bir de şöyle bir şey var. Bazı insanlarda mesela suyun karşısında durunca ya da musluktan su sesi gelince idrar kaçırma ya da hemen çok sıkışıyorlar. Bu doğal bir şey mi? Psikolojik bir şey mi?
Ee, Doğal bir şey değil bu. Normalde olması gereken bir şey. Ha, e, şöyle, su sesi bütün insanlarda idrar hissini oluşturabilir ama oluşan idrar hissiyle birlikte kontrolü mümkündür ve sağlıklı insanlar bunu kontrol edebilirler. Ama eğer kontrol edemiyorsanız, tuvalete gitme ihtiyacı duyuyorsanız bu anormal bir durumdur. Ve biraz önce söylediğim aşırı aktif mesane olabilir bu hastalar. Bunun da tedavi edilmesi gerekir.
Peki mesela genç bayanlarda da bu görülebiliyor hocam. Kaslarla ilgisi var mı?
Ee, kas, yani biraz önce söyledim, daha çok nedenini bilemediğimiz e, bir takım şeyler var. Özellikle aşırı aktif mesanede bazı sinir hastalıkları, bazı zemindeki hastalıklar aşırı aktif mesane oluşturabiliyor ama hastaların büyük çoğunluğunda herhangi bir şey bulmuyoruz. Yani kas zafiyeti ya da sinirle ilgili herhangi bir şey bulmuyoruz.
Peki idrar kaçırmanın çeşitleri, evreleri, evreleri var mı hocam?
Yani bizim sıklıkla karşılaştığımız iki tip idrar kaçırma var. İki tipten daha fazla aslında ama bizim günlük pratiğimizde en sık karşılaştığımız iki tip.
Evet.
Birincisi stres tipi, hasta öksürüp aksırdığında idrar kaçırır. İkincisi de tuvalete yetişemeden kaçırır. Biz buna da acil idrar kaçırma ya da sıkışma tipi idrar kaçırma diyoruz. Bu ikisi en sık görülür. Bazı kadınlarda bu ikisi birlikte görülür. Ülkemizde doğurganlık oranı çok yüksek olduğu için özellikle stres tipi idrar kaçırma daha fazla görülüyor. Oysa gelişmiş ülkelerde e, aşırı aktif mesane şeklinde, yani acil tipte idrar kaçırma hı hı. daha fazla görülüyor. Bunun nedeni de e, kadınların ortalama yaşamının uzun olması ve bir takım e, yaşlanmayla birlikte bir takım kronik hastalıkların e, hastayı olumsuz etkilemesi bu tip hastalıklar oluşturuyor.
Peki hocam gece de idrar kaçırma e, olabiliyor. E, bunda bir yani nasıl bir şey, nasıl tedavi öneriyorsunuz? Gece de insanlar idrar kaçırıyorsa.
Gece idrar kaçırma e, bir kısım hastada aşırı aktif mesane ile ilişkili olabilir. E, bir kısım hastada uykunun derin olmasıyla ilişkili olabilir. O ayrı bir konu ve onda da tabii hastalar tedavi olabiliyorlar.
Evet. Peki e, egzersiz söylüyorlar hocam. Böyle bir şey var mı? Kadınlarda idrar kaçırma ile ilgili belirli egzersizler veriyorlar. Siz öneriyor musunuz?
Öneriyoruz. Yani şöyle, şimdi normalde pelvis taban kaslarının zayıflığıyla idrar kaçırma ve genital organ prolapsuslarının, sarkmalarının ilişkisi var. Bu nedenle pelvis taban kaslarının güçlendirilmesi bu iki durumu da e, olumlu etkileyebilir. Yani hasta idrar kaçırması azalabilir, genital sarkma ihtimali azalabilir. Bu nedenle öneriyoruz. Önerdiğimiz egzersizlerin genel adı e, pelvis taban kas egzersizi diye geçiyor. Kegel diye bir e, doktor tarafından tanımlandığı için de Kegel egzersizi deniyor.
Evet.
E, Kegel egzersizinde yapılması gereken işlem şu: hasta gün içerisinde normal aktivitesi sırasında pelvis taban kaslarını çalıştırıyor. Yani bu normalde idrarını yaparken tutma hareketi,
Hı hı.
Ne benzer bir harekettir ve bunu gün içerisinde setler halinde birkaç kez yapıyor. Bunun yapılması hem idrar kaçırmayı önleyebilir hem e, pelvik taban, şey, e, pelvik organ sarkmalarını önleyebilir. Öneriyoruz.
Aslında e, belli bir yaştan sonra bunu herkes yapabilir.
Kegel egzersizini öneriyoruz. E, yaş için de değil, daha önce de yapabilir.
Sorun olmasa da.
Yani bütün kadınlar daha öncesinde de başlayabilirler buna.
Önce de yapabilir. Evet. Peki hocam, e, hasta size geldi idrar kaçırma sorunuyla. Hangi tetkiklerden geçiyor? Tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Şimdi hastanın <clears throat> özellikle biraz önce söyledim, yaşam kalitesini etkilemesi önemli. Bunun belirlenmesi gerekiyor. Hasta eğer yaşam kalitesini bozuyorsa, bundan şikayeti varsa ona göre değerlendiriyoruz. Basit bir idrar kaçırması varsa hastanın herhangi bir ileri tetkik yapmıyoruz. İdrar tahlili, eğer diyabet şüpheleniyorsa diyabet araştırılabilir. Hasta eğer önceden bir ameliyat geçirmişse <clears throat> ya da kaçırması biraz daha karışıksa onlarda ürodinami dediğimiz idrar torbası fonksiyonlarının değerlendirildiği bir e, test var. Bunu yapıyoruz. Ürodinami de şu, normalde e, hastanın idrar torbası sıvıyla belli bir hızla dolduruluyor. Bu doldurma sırasında idrar torbasının daki basınç değişiklikleri ölçülüyor. Hastanın ifadesiyle e, idrar torbası duyarlılığı saptanıyor. Hangi basınçlarda kaçırdığı saptıyoruz. Yani e, ürodinami bize e, genel anlamda idrar torbası fonksiyonlarını gösteriyor. Ama ürodinamiyi her hastada kullanmıyoruz. Daha çok hastanın kompleks bulguları varsa, karışık bulguları varsa, daha önce ameliyat geçirmişse, e, tedavisinin zor olacağını düşünüyorsak bu tip hastalarda ürodinami yapıyoruz.
E, peki hocam, e, belirli hastalığı olan kişiler mi? Mesela şu hastalığı varsa tedavi uygulayamayız dediğiniz hastalar var mı ya da hastalıklar?
Şimdi bu yeni tip ameliyatlarla artık e, tedavi uygulayamayacağımız hasta tipi yok gibi.
Yok.
Şöyle, lokal anesteziyle yapılması ameliyatın e, kısa sürmesi, yirmi dakika gibi bir süre sürmesi ve bazı hastalarda da yine daha kısa süren ameliyat tekniklerinin olması, örneğin beş dakikada yaptığımız ameliyatlar da var ve daha az e, komplikasyon olan, daha az zorlu olan ameliyatlar hasta açısından. Bunları da yaptığımız için hemen hemen özellikle yaşlı hastalarda bile, anestezi alamayacak hastalarda bile e, tedavi edebiliyoruz.
Mesela kalp rahatsızlığı olan kişiler bu tedaviyi görebilir mi?
Yapılabilir.
Peki hocam, tedavi yöntemine geçmek istiyorum. Ee, insanlarda biraz bu tedaviyle ilgili korku da var aslında. Ama e, tedavi şekli de aslında eskiye göre çok e, basite indirgendi diyorsunuz.
Evet.
Tedavi şeklinden bahsedebilir misiniz?
Şimdi geçmişte karın açılıp ameliyatlar yapılıyordu ya da vajinal yoldan ameliyatlar yapılıyordu ama başarı oranları çok sınırlıydı. Özellikle vajinal yoldan yapılan ameliyatlarda hastaların yarısından fazlası ameliyat sonrası idrar kaçırıyordu. Günümüzdeki ameliyatlarda bir bant, bant yaklaşık bir santim genişliğinde bir bantı e, İdrar torbasıyla e, idrar torbasıyla idrarın dışarıya aktığı bölüm diyoruz ki biz buna üretra diyoruz.
Hı hı. Evet.
E, üretranın altına yerleştiriyoruz. Bazı aplikatörler var, onlarla yerleştiriyoruz. Ameliyat yaklaşık yirmi saat, yirmi dakika sürüyor ve e, ameliyat sonrasında da hasta taburcu olabiliyor.
yirmi dakika.
Sonrasında da yapması gereken e, birkaç gün hareket kısıtlaması yapıyor. Sonrasında işine dönebiliyor. Yani ameliyatın basit olması, e, kısa sürede uygulanması.